Müslümanların kusurlarını örtmek, ifşa etmemek hususunda ayet ve hadisleri sizlere arz etmek istiyorum. Nur suresinin 19. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşi'el fâhişetu fillezîne âmenû lehum azabun elimun fid dünya vel âhire. Sadakallahul azim. Müminlerin arasında çirkinliklerin, hayasızlığın yayılmasını arzu eden kimseler için dünyada da ahirette de gayet acı bir azap vardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu kullu ümmeti muafen illel mücahirine ve inne minel mücahereti en ya'melel raculu billeyli amelen thumme yusbiha ve kad seterehullahu aleyhi feyekulu ya fulanu amiltul barihate keza ve keza ve kad bate yesturuhu rabbuhu ve yusbihu yekşifu sitrallahi aleyhi. Sadaka Resulullah. İşlediği günahlar açığa vuranlar hariç ümmetimin tamamı affa mazhardırlar. Bir adamın gece kötü bir iş yapıp Allah o kötülüğü örttüğü halde sabahleyin kalkıp ey falan dün gece ben şöyle şöyle yaptım diyerek başkasına ifşa etmesi günahını açığa vurmaktır. Rabbi onun kötülüğünü örttüğü halde geceyi geçirir ama o Allah'ın setrettiğini ilan ederek sabahlar. Buhari Edep 60 nolu hadisi şerif. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu utiyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bir reculin kad şeribe hamren kale idribuhu kale Ebu Hureyre'te feminne'd daribu biyedihi ve'd-daribu bi na'lihi ve'd-daribu bi thawbihi felemmen sarafe kale ba'dul kavmi ehzekallahu kale la tekulu fekeza la tu'inu aleyhi şeytane. Sadaka Resulullah. İçki içmiş bir adamı Resul-i Ekrem'in huzuruna getirdiklerinde ona had vurarak cezasını veriniz buyurdu. Bizden kimisi eliyle, kimisi ayakkabısıyla, kimisi de elbisesiyle suçluya vurmaya başladı. Ceza infaz edilip adam ayrılıp giderken sahabeden biri ona Allah seni kahretsin, rezil etsin diyerek söylendi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ise onu şöyle uyardı. Böyle demeyin. Bu şekilde konuşarak onun aleyhine şeytana yardım etmeyin buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Buhari Hudud 4 nolu hadisi şerif. Ayet ve hadislerden de anlaşıldığına göre bir mümin hatasını ve kusurunu başkasına anlatmamalı, başkasına anlatıp onları şahit tutmamak, günahlarını fahiş etmemek gerekiyor. Eğer günah işlediysek mutlaka o günahlarımızın affı için Rabbimize el açıp dua dua yalvarmalı, ondan af dilemeliyiz. Günahlarımıza başkalarını şahit tutmamalıyız. Ola ki birisinin günahına şahit olduysak onu başkalarına anlatmadan o şahsı usulüne uygun bir şekilde ikaz etmeli, ikna etmeli, yardımcı olmalı, onun daha fazla günaha girmesine engel olmalıyız. Eğer bir hatayı gördüysek, o hatayı elimizle düzeltme imkanı varsa elimizle düzeltme, dilimizle düzeltme imkanımız varsa dilimizle, dilimizle düzeltme imkanımız yoksa kalben taraftar olmama, o günahı tasvip etmeme hususunda kararlı olmalıyız. İnsanları ikaz edeceğiz diye insanlar arasında düşmanlığın, husumetin oluşmasına sebebiyet vermemek gerekiyor. Bazı hatalar, kusurlar vardır ki mutlaka kanuni yoldan cezasını verilmesi lazım. Bunu kolluk kuvvetleri, yargı yapar. Bazı hatalar, kusurlar da vardır ki kişinin şahsını ilgilendirir. Rabbi ile arasında o mevzuyu çözebilir. Biz böyle durumlarda mutlaka soğukkanlı olup elimizden geldiği kadar insanları kazanmaya bakmamız lazım. İnsanları kaybetmek, insanları kutuplaştırmak Allah korusun en tehlikeli hususlardan birisidir. Kızdığımız, buğz ettiğimiz insanlar bakarsın ki bir gün dost oluvermiş, hatalarına, kusurlarından vazgeçmiş olabilirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine ikazlar içerisinde sevdiğin kişiyi ölçülü sev, yarın düşmanın olabilir. Buğz ettiğin insana da ölçülü buğz et, yarın dostun olabilir. Rabbim bizleri sırat-ı müstakime hidayet eylesin, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Her türlü davranışımızda mutlaka orta yolu uygulamamız, sırat-ı müstakimi uygulamamız gerekiyor. Her şeyde denge olması lazım. Hayatın her safhasında denge olması gerekiyor. Bizler de dengeli yaşamaya gayret etmeliyiz. Rabbim bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.